Karatay'ın önemli ulaşım akslarından biri olan Karakayış Caddesi'nde kapsamlı bir yenileme çalışması başladı. Araplar Mahallesi sınırları içinde yer alan Büyük Sinan Caddesi ile Fetih Caddesi arasındaki yaklaşık 800 metrelik güzergah baştan sona modern bir görünüme kavuşacak. Çalışmalar kapsamında mevcut yol altyapısı tamamen yenilenerek caddeye cep otoparkları kazandırılacak. Yeni düzenleme ile birlikte hem trafik akışının daha rahat işlemesi hem de park sorununa kalıcı çözümler üretilmesi hedefleniyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca düzenli otopark alanları ve güvenli geçiş noktaları sayesinde hem sürücülerin hem de yayaların daha konforlu bir ulaşıma kavuşacağını belirtti. Başkan Kılca, Karakayış Caddemizin Araplar Akcami ile Fetih Caddesi arasında kalan bölümünü baştan sona yeniden düzenliyoruz. Bu bölgede yaşayan hemşehrilerimiz için daha güvenli, düzenli ve modern bir cadde inşa ediyoruz. Yol altyapısını da tamamen yenileyerek ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getiriyoruz dedi.